Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Yeni Evo silahımız M4A1 gelmiş. Yeni bir tane de yükleme etkinliği gelmiş. Yeni ortağımız gelmiş. Çok fazla gelmiş dedim. Hemen ortağımıza ve ortağımızın kostümünü alalım. Kostümü falan çok güzel bu arada. Hemen yoldaşımızı bir seviye atlatalım. Ondan sonra Evo silahını almaya geçeceğiz. Şu yüklemedeki kostümüne baksanıza, çok iyi değil mi? Alevli alevli. Benim bayağı hoşuma gitti. Özelliği de takım arkadaşlarınızdan biri düşünce size can veriyor. Eğer canınız doluysa enerji puanından veriyor. Öyle bir özellik arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir seviye atlatalım. Ye bakayım, afiyetler olsun. Bir ton mamamız var. İlk seviye oldu. İkinci görünümü de buymuş. İfadelerini falan hiç bilmiyorum bu arada. Bakalım. Okey. Sesi yok şu anda hayvanın. Şu kostümü dura koysun. Tamamdır. Şimdi Evo silahına gelebiliriz. 7. seviyesi falan çok güzel görünüyor bence. Hasar atışı özellikleri var. Neyse, zaten konuşuruz bunları yükseltirken. Şöyle hemen çarkımızı çevirmeye başlayalım. Bu arada burada çantası ve loot kutusu falan da var. Onlar da çok hoşuma gitti. Güzel. Bayağı efektli. Bu tepesindeki ejderhanın tasarımı hoşuma gitti loot kutusunun. Güzelmiş. Sevdim. Evet. Kaç elmas bastık? 39 bastık sanırım. Jetonunu verdi. Hemen şuradan çevirelim. Bana sonda çıkacakmış gibi geliyor ama emin değilim. Yani bir öncesinde de atabilir belki. Şu iki koleksiyon eşyasını da istiyorum ama umarım onları da çıkarabiliriz. Hayda. Ay kaldı. Riskli şeyler arkadaşlar. Şimdi hangi koleksiyon geliyor? Aa, sen şakasın. Silahı ucuza çıkardık. <laughs> Çok iyi. Henüz minicik arkadaşlar. Minicik. Kaç elmastan kurtulduk ona bakacağım be. 600 bin elmastan kurtulmuşuz. Ben bu koleksiyonları almam bin elmastan kurtulmuşken. 1000 elmas. <laughs> Şaftım kaydı heyecandan <laughs> öyle. Ya bir şey diyeceğim. Ucuza çıkarmamız kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Çok sevindim şu anda buna. Mağazadan tabii ki de kutusunu almamız gerekiyor şu anda. Buldum. Evo M4A1. Şöyle 40 kutu yapıyoruz. 700 indirimimizi kullanıyoruz. Umarım güzel sayıda çıkar. Burada açtım bu arada direkt. 10'luk, 5'lik, 10'luk. Oo. 10'luk, 7'lik, 8'lik. Güzel çıkıyor gibi arkadaşlar. Bazı kısımlarda birazcık nötrlüyor ama. İlk çıkanlar iyiydi ama sonradan birazcık kötüleşmeye <laughs> başladı. Hemen silahlara geliyoruz. Evo silahımızı yükseltme vakti. Kaç tane jeton kastık inanın bilmiyorum. 234. Sanırım 4 seviye yapabiliyoruz. Tamamdır. Hemen 2 seviye yapalım o zaman. Şimdi ne geliyor? Ekstra özelliği olarak... Ekstra özellik yok. Doldurma hızı 2 defa düşüyordu. Bir defaya düştü. Sonrasında bir de haklama efekti geldi. Şu. Hemen 3 seviyede yapalım.
Mis gibi yeni görünümü açıldı. Sadece bu. Ve 4 seviye. Bu videoluk bu kadar yapabiliyoruz arkadaşlar. Vuruş efekti geldi. Başka bir şey, yükseltme özellikleri. Bir de hasarı son seviye oldu. 5. seviyesinde haklama efekti geliyor. Ateş etme efekti. 6. seviyesinde görünümü çok güzel oluyor. Ve yeteneği açılıyor. Yeteneği Evo AK ile aynıymış. Bu arada silahı beğendim de Garena şu ejderha tasarımından bir vazgeçse artık çok güzel olacak. <laughs> Bir sürü ejderhalı silah oldu ya. Neyse durun. Bizim bu silahı hemen kuşanmamız gerekiyor. Evet, görüşürüz. Benim göz bebeğim Kızgın Kumlar M4A1'im. Bunu kuşanıyoruz. Elimizde nasıl duracak pek bir fikrim yok. Birazcık turuncuya kaçıyor gibi. O yüzden şu anlık kuşanmayalım. Yani lobide göstermeyelim daha doğrusu. Ama bu silahla tabii ki de bir dereceli maç atacağız arkadaşlar. Mavi bölgeye doğru atlıyorum. Umarım güzel bir maç bizi bekliyordur. Eksi yemediğimiz bir maç. Güzelce lootlanıp rakiplere çabucak haklayabiliriz. Bir de M4A1 bulduk mu? Mis. Bir kişi geliyor şu anlık. Mavi bölgeye göre az. Tamamdır, burada çok sıkışmayacağız. Ben fazla kişinin gelebileceğini düşünmüştüm. İki oldular, hala sıkıntı değil. <laughs> Hallederiz. Sarı sarı şeyler görmeye başladım. Umarım biri M4A1'dir. Vallahi bulduk. <laughs> Dakika bir gol bir. Silahın kanatları yok ya şu anda ejderhanın. Biraz eksik hissettiriyor. Alt seviyede en kısa sürede çıkarmak istiyorum. Çok yakında biri var. Merhaba. Güzel. Diğeri de geliyor sanırım buraya. Şimdi çatışma sesini duydu ya, kesin gelir. Bir saniye, ben o sırada alabileceğim loot var mı ona bakayım. TT şarjörü alabilirmişiz. Tamamdır. Şöyle bir dışarıya çıkalım. Diğer arkadaş nerede ona bir bakalım. Evet, merhabalar. Bu arkadaş birazcık pusucu gibi.
Double kill.
Uy, Joker. AVM'li ya da buz kıranla hedef alıyordu. Mis gibi. Hemen onu da bir lootlayalım. M4A1 iyi gibi bu arada. Birazcık daha kullanayım. Daha iyi ve net anlayacağım. Aa, bir dakika. Bir bana mı sıkıyordu? Evet. Köprünün tepesinde ya. <laughs> Bir çıkıp bakalım. Hello. Kime hedef aldınız acaba? Yani şaka mısın?
Triple kill.
Bekle. Ay, kıramadım buzunu.
Quadra kill.
Ay, çok güzel kafa gidiyor.
Dominating.
Lan. Bir dakika, biri daha var.
Yanlış silah. Bir şey diyeceğim.
Unstoppable.
Ne güzel kafa yiyorlar öyle. Gerçekten güzel kafa atıyor. Bizim bir leş sesi almamız gerekiyor. Bulamıyorum yine. Farmtopya'da. Okey, hemen oraya. Meydanda yürüyor. Hemen şu arabayı alacağım. Üzerine doğru bir baskın gerçekleştireceğim. Çok fazla uzaklaşmadan. Merhaba.
Rampage.
Bu çok basit öldü. Ay hayır. Aa, gidiyordum he. <laughs> Gerçekten gidiyordum. Dur bekle bakayım sen. Ha. Şuna bak, hala orada ya.
Killing spree.
Dostum can falan da basmıyor. Sadece sıkmaya programlanmış bir bot gibi. Okey. Haritada 6 kişi kalmışız. Benim tekrar leş sesi almam gerekiyor. Belki 10 yapabiliriz bu kill sayısını. Ya bir şey diyeceğim, çok uzakta ya. Şu an gidip gitmeme konusunda o kadar kararsız kaldım ki. Hala niye öyle sınırda oyalanıyor pek bir fikrim yok. Ha, çatışıyorlar.
Killing spree.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Kafa atamadım ben. <laughs> Niye öyle oldu? Çok taradım. Ben daha fazla böyle alana yaklaşmak istemiyorum ama biri daha vardı. Niye? Ha, oradan beklemiyordum. Okey. Kafama vurmuş. Birazcık şöyle gidelim. O da muhtemelen alana giriyordur. Ha, gördüm. Gördüm gördüm. Sağlamlardan bir tanesi. Ben bir alana gireyim de.
Killing spree.
Mis gibi. Çok güzel arkadaşlar. Aa. Bir dakika, çok uzaktan sıktı. Evin alt katında, etrafında bir yerdeydi de. Bir saniye, şu an onunla uğraşmayacağım. Alabiliyorsam bir kez daha leş sesi alayım. Belki diğer rakibi gösterir. Onu gösterdi. <laughs> Onu göstermemesi gerekiyordu. Neyse, durun bakalım. Bak hala o uçlarda bir yerlerde ama. Hadi bakalım. Bir saniye. MP40'la dalma vakti. Hemen mega kit. Niye olmadı? <laughs> Dostum. Güzel. <laughs> M4A1 ile hallettik işimizi. Mis gibi arkadaşlar, mis gibi. Evet, son rakip. Alana girdim. Bir dakika. Ne yapıyor? Ya <laughs> ama şaka mısın? Gözünü seveyim ya. Bir kez daha vursam gidecek de alana eğlendi. Okey. Kaç puan veriyor? Hemen bakalım. 40 puan. Silahı beğendim bu arada. 11 kill alıp 3200 hasar vermişiz. Güreşçi ve ezci tekimiz var. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.